Kabe'nin sonunu getirmeye gidiyoruz.
Kalabalık bir halde yürüyüşe geçildi. Ordudaki iri fil hemen dikkati çekiyordu. Rengarenk kumaşlarla süslenmiş, parlak simler ve işlemeleriyle hayranlık ve korku uyandıran bir görünüm kazanmıştı. Ebrehe'nin ordusu hızla yol almaya başladı. Mekkeliler Ebrehe'nin niyetini ve yola çıktığını haber aldılar.
Kureyş'in soyluları. Buraya toplanmamızın nedeni kutsal mabedimiz Kabe'nin karşı karşıya kaldığı bu zor durum. Şimdi hep birlikte bir karar vermemiz gerekiyor. Ebrehe ve ordusu Kabe'yi yıkmak üzere Mekke'ye doğru yola çıkmış geliyorlar. Ya savaşacağız ya da boyun eğeceğiz.
Ben Abdülmenafoğulları'nın fikrini beyan ediyorum. Bizce kesinlikle savaşmalıyız.
Acele karar vermeyelim. Ebrehe ile görüşelim. Belki onu bu fikrinden caydırabiliriz.
Bence bütün Arap kabilelerine hızlı süvariler çıkartıp yardım isteyelim. Zaman kazanabilirsek güçlü bir ordu toplayabiliriz.
Bence Ebrehe'yi büyük bir suikastla öldürelim. Böylece lidersiz kalan ordu dağılır gider.
Bence bu doğru bir davranış olmaz. Bırakın yıksınlar. Onlar gittikten sonra biz yeniden yaparız.
Böylece Mekke'nin ileri gelenleri sabaha kadar aralarında tartıştılar ve Ebrehe'ye karşı koyamayacakları fikrinde birleştiler.
Kureyş'in ileri gelenleri. Herkes fikrini beyan etti ve ortaya çıktı ki biz Ebrehe'ye karşı duramayacağız. Ona karşı savaşamayacağız. Yarın Abdülmuttalip bu kararımızı Ebrehe'ye bildirecektir. Kabe'yi onun sahibi Allah'a havale ediyoruz. O ne yapılacağını bizden daha iyi bilir.